Evet, burası Aslanlı Yol.
Devam edelim. Arkaya doğru devam edelim. Tamam. Devam edelim. İçeride yerinizi alın. Evet, devam edelim.
Yukarıda yerinizi alın ister.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Yüce Atatürk. En büyük esintiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yaşını coşkuyla kutlarken bu yıl 118. yaşına giren Galatasaray Spor Kulübü'nün yöneticileri, sporcuları ve çalışanları olarak huzurunuzdayız. Kurucumuz Ali Sami Yen Bey'in Türk olmayan takımları yenmek maksadından doğan Galatasaray Lisemizin müdürlüğünü de yapmış Tevfik Fikret'le fikri hür, vicdanı hür düşünceleriyle beslenen ve sizin muasır medeniyetler seviyesine istikametinizle büyüyen Galatasaray Spor Kulübü'nün her azası ve gönül verenleri Cumhuriyet'in ilk asrının sonunda koyduğunuz hedeflerden bir adım bile sapmadan ilerlemektedir. Rahat uyuyunuz. Türk milleti emanetinizin savunucusu, Galatasaray ise eğitimde, sporda ve yaşam sahasında Türkiye Cumhuriyeti'nin medarı iftiharı olmayı sürdürecektir. Cumhuriyet'in yüzü Galatasaray, atasına varlık gösterdiği her alanda layık olmaya devam edecektir. Ebedi saygılar duyarım.
Evet, bu sene Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyoruz. Maalesef Orta Doğu'daki cereyan eden olaylar nedeniyle bu kutlamalar biraz buruk geçiyor. Filistin halkı muazzam bir baskı altında, muazzam bir yaşam savaşı veriyorlar. Galatasaray olarak inşallah en kısa sürede barış orada vuku bulur ve bu halkların çektiği eziyet İnşallah son bulur. Görüntüler çok kötü. Sahadan gelen görüntüler. Sivil halkların vurulduğu bir ortam var. Dolayısıyla Galatasaray olarak, Galatasaray Başkanı olarak dileğim en kısa sürede barışın olması, insanların orada huzur bulması. Demin de ifade ettim, kutlamalar buruk geçiyor. Biz çok programımız vardı. Şimdi bir milli yas durumundayız. Dolayısıyla bu kutlamaların hepsini erteledik. Bugün atamızı ziyarete geldik. Onun huzurunda Cumhuriyet'in 100. yılında atamıza bağlılığımızı, onun izinde yürüdüğümüzü kendisine ifade ettik. Deftere yazdım aynen böyle. İnşallah nice yüzyılları yine burada Galatasaray olarak kutlarız. Ben Cumhuriyetimizin 100. yılı bütün Türk halkına kutlu olsun diyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize hediye ettiği bu cumhuriyeti de korumak her bireyin, her kulübün, her bireyin, her Türk insanının görevi olduğunu ifade etmek istiyorum. Atamıza tekrar saygılarımızı sunuyorum.
Başkanım, muazzam bir kalabalık vardı, muazzam bir destek vardı size de neler söyleyeceksiniz?
Evet, tabii bu Galatasaray'a olan sevgi, atamıza olan sevgi. Dolayısıyla yadırgamamak lazım. Gün geçtikçe çığ gibi büyüyor. Yepyeni bir Galatasaraylı nesil geliyor. Dolayısıyla bizim yaptığımız Galatasaray'ı bu yeni neslin memnun edecek, yüzünü güldürecek bir Galatasaray yaratmanın peşindeyiz. Bugünkü buradaki kalabalık gerçekten çok güzeldi. Muazzam bir sevgi seli vardı. Yani.
Sayın Başkan, akşam da bir derbi var. Hem bu akşamki maçla alakalı hem de Galatasaray'ın bu sezonki hedefleriyle alakalı neler söylersiniz?
Hedefimiz şampiyonluk. Bir tane hedefimiz var Galatasaray'ın. Bu akşamki maçta çok güzel bir maç olacak. Taraftarımız orada 50 bine yakın taraftarımız olacak ve güzel bir maç olacağını bekliyorum.